Herkese merhaba. Yolum Kaynarca'ya düştü. Aslında ta gidiyordum Tuzla'ya doğru. Karnım acıktı. İndim otobüsten. Dedim bir şeyler yiyeyim. Pideci ararken aa bir baktım burada balıkçı. Aa dedim ben burada video çekmiştim. Uzaktan izledim. Sonra yaklaştım. Tanıdı beni. Merhaba dedi. Nasılsın Gökmen dedi. Şok etti beni. Çünkü o video çekeli bir dört sene oldu.
Dört sene oldu evet.
En az bir dört sene oldu. Adımı da hatırladı.
Kedilerimiz yok ki gelsin. Pişt, pişt, gel bakayım.
Burada kedi beslediğimiz bir video vardı.
Aynen kedi beslediğimiz yok.
O video nereden çıkmıştı?
Abi o videoyu ben ara sıra bakıyorum, ara sıra görüyorum, bazen göremiyorum.
Niye çektik öyle bir şey biz? Sen kedi mi besliyordun? Ben seni
Ked, ben kediler için abi burada. Köpek köpek kediler için.
besliyordum. Ben de seni gördüm büyük ihtimalle.
Besliyorum aynen aynen he.
Abimin adı da Aslan'mış. Benim dedemin adı, rahmetli dedemin adı nurlar içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Ben çok severdim. Köydeki herkes çok severdi. Bütün çocuklarım, torunları çok severdi. O ismi ben unuttum. Ama Aslan abi benim adımı unutmadı.
Aynen.
Sebep ne?
Sebep balık.
Balık. Çünkü hayvanları ben de seviyorum ama <laughs> sen balık yiyorsun devamlı.
Hayvanlar, hayvanlar balık. Hayvan aynen. Ben yerim ben.
E çünkü adam balıkçı. Canım abim benim balıkçı.
Aynen balıkçı balık yer.
O yüzden benim adımı unutmadı. Ben da, dedemin adını unuttum gitti.
Aynen ben unutmam.
Demek ki balığı az yiyorum.
Ağlıyorsun Gökmen Bey.
Şimdi ben Maltepe'den geleceğim, Zümrütler'den senden balık alacağım, geri mi gideceğim?
<laughs> Yok geri sen balığı alacağın zaman burada olduğu zaman gidersin. Oradan buraya balık almaya gelinmez.
Şimdi ben Tuzla'ya geçeceğim için balık taşıyamayacağım.
Tamam. Da, olur aynen daha sonra.
Taşırsam sıkıntı olacak. E, o zaman ne yapıyoruz? Balık tavsiye ediyoruz. Balık yiyin.
Aynen balık doğal.
Fiyatları çok önemsemeyin. Her şey çok pahalı.
Ben de çok ucuz zaten balık. Ee, her yerden bende ucuz. Harbi ucuz.
Anlat, fiyatları söylesene. Merak edecekler.
Abi bak çinekop normalde yüz lira, bende seksen lira.
Evet.
Palamut normalde elli lira, büyük palamut bende kırk lira. Hamsi normalde yüz lira her yerde, bende yetmiş lira, iri hamsi hem de ne güzel.
Ne kadar süredir burada tezgahın var senin?
O biçim.
Günlük hamsi, günlük hamsi, günlük de.
Hemen hemen on beş senedir buradayım. Ben de günlük balık satarım. Günlük satar giderim.
Maşallah, maşallah. Balık sezonu bitince ne yapıyorsun?
Balık sezonu bitince Kınalıada'ya gidiyorum. Restoranda aşçı yardımcılığı yapıyorum.
Oh, adada da çalışıyor.
Aynen. Hem tatil yapıyorum hem yiyorum içiyorum.
O yüzden e tabi unutmazsın kimsenin adını.
<laughs> Aynen unutma tabii.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Ne demek?
Teşekkür ederim adımı da hatırladığın için.
Ne demek?
Çok mutlu ettin beni.
Ben bakıyorum, kartın da var bende. Ara sıra bakıyorum senin şeylere giriyorum.
Kartın da mı var?
Kartım var ya, ara sıra girip bakıyorum.
Güzel, o zaman bende de işi var. Bağlantıyı iyi kurmuşum.
Aynen. Bağlantıyı iyi kurdum. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşim.
Hatta seni arayacaktım ben de. Unuttum. Adadaydım hatta. Bir bayram arayacaktım. Sonra işler iyi oldu. O aklımdan çıktın gitti.
Ben de adaya gelmiştim mesela. Gezmiştim adayı ama ne bileyim sen orada olacaksın. Bir gün belki denk geleceğiz.
Aynen.
Atlatacaksın sen. Aa Gökmen diyeceksin, burada mısın diyeceksin.
<laughs> Aynen. Sıkıntı yok. Misafir ederiz yani.
Tamam. Bitirebiliriz. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Tamam.
Çok sağ olasın.
Tamam. Eyvallah.
Ne videoyu?